Kubur görmüş evliya. Niye böyle dedin? Çünkü o gül atan, taş atanların yanında ne işi vardı? Evet, başlığı okuyorum tekrar. Tefekkürü ve şükrü olmayan fedakarları, tevazu sahiplerini, bir de tevazu var. Estağfurullah kardeşim, cahildir. Sakın arkadaşlar ders yapanlar, cahillere, çocuklara, delilere, hayvanlara, işin ehli olmayanlara tevazu yapmayın. Gurur kibir de yapmayın da estağfurullah sen daha iyi bilirsin, yapma. Tevazu olmaz onlara. Öyle tevazu yaparsa estağfurullah siz daha şey yaparsınız falan, inanır öyle, hakikaten ben daha iyiyim der. Ya bu hocam efendim, hoca efendi buyurun ders yapın desem ki estağfurullah siz buyurun. He tabii hakikaten ben buyurun. Olmaz. Her şeyin hakkı var. Demek ki fedakarları, tevazu sahiplerin, insanlara iman hizmetini yapanları saftirik zanneder. Vermek almanın bedeli olduğunu yanaşmaz. Tefekkür ve şükür yapmayanlar vermek almak olduğunu bilmez. Bilgisini ilim zanneder. Kafasındaki küçük dünyayı umumi dünya zanneder. Ve herkes de benim gibidir zabına kapılır. Ben mesela televizyondan kurtulamıyorum. Maçtan kurtulamıyorum. Ne bileyim zaafım var. Arabadır, şudur budur. Tefekkür ve şükrü olmayan ne zanneder biliyor musun? Bende bu zaaflar var mı kardeşim? Var. Kurtulamıyor muyum? Evet. Herkes de böyledir. Geneller bunu. Ne alakası var? Ben size samimiyetimle söylüyorum. Osman kaç yaşındasın?
16.
16 yaşında Osman'ın imtihanı benim topuğuma bile gelmemiş. Hiç beni ilgilendirmiyor. Ama o denizde boğuşuyor. Ama benim imtihanım ise Osman'ın topuğuna gelmemiş. Osman da hiç umurunda değil o. Çünkü benim imtihanım onun imtihanı değil. Onun için herkesin imtihanı farklıdır. Onun için ne demek istiyorum ben bununla? Sakın birbirinizi itham etmeyin. O kadar basit adam ya. Acayip bir adam. Ne kadar bir vefa. Bunu nasıl yaptı, nasıl dedi deme. Onun imtihanı o, seninkisi bu. Küçük adamlar insanları küçük görür. Bak, fekku rakabe. Allah diyor ki Celle Celle, herkesin imtihanı farklı. Hanım, anneniz, bacınız, ablanız, kardeşiniz, arkadaşınız, ders arkadaşınız, hocanız, abiniz, ablanız.
Herkesin imtihanı farklı. Sakın. Ya ne acayip bir şey ya bu. Ne kadar basit ya adam ya. Ulan bir bunu yapamadı lan. Bu bunu diyemedi lan. Bir bunu yapamadı. Söyleyemedi. Demeyin. Onun imtihanı senin topuğuna gelmedi. Deniz. Ama o boğuşuyor boğulmamak için. Senin imtihan, senin boğuştuğun denizde de onun topuğuna gelmemiş. Herkes ayrıdır. Sakın.